Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde renklerim var. Bir tane de yeşil ipim var. Zemin kısmını yeşille yapacağım. Desenli bir yazmam var. Ve bu şekilde serum halkalarım var. Tığımı 21 numara kullanıyorum ben. Bu şekilde. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, öncelikle çimen kısmını ben birazcık hazırladım. Çimeni bu şekilde. Serum halkaları da gördüğünüz gibi bu şekilde sabitliyoruz çimenimizi yaparken. Şimdi burada ilk başlangıçta da bir tane sık iğne yaptığımızı düşünelim ve bu şekilde devam edelim. Evet, ben zincir çekmiştim. O zincirimi geri alıyorum. Zincir çekmiyoruz burada. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinci tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Üzerine bir zincir, ilmeğimi uzatarak tekrar trabzanın altından girdim. İlmek topluyoruz buraya. Toplamda 9 tane ilmek toplayacağım bu şekilde. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane ilmeğimi topladım ve hepsini birden kapatıyorum. Bu şekilde. Üzerine 6 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Bakın bu tepe noktasında bir tane ilmeğimiz var. Şu şekilde buraya kapatıyorum. İlk başta alırken birazcık zorlanabiliyor. Alttaki ilmeklere takılıyor tığ. Ama bir defa battığımızda diğerlerinde daha kolay kapatabiliyoruz. Evet, şimdi ikinci zincirimi 5 zincir çekiyorum. Başlangıçtakini sadece 6 zincir çekiyorum. Ve yanına 2 tane 5 zincirli pırpır yapıyorum. Toplamda 3 tane pırpırımız oluyor bu tepe noktasında. Evet, bu şekilde. 8 zincir çekiyorum. Ve yazmanın kenarına tekrar geri döneceğim. Bir tığ battısı bıraktım. İkinci tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bu kısmı yapacağız. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine bir zincir çektim ve sabitledim. İlmeğimi birazcık uzatıyorum ve trabzanın altından girerek ilmek oluşturuyorum. 2, 3, 4, 5 6 7 8 ve 9. 9 tane ilmeğim olduktan sonra hepsini birden kapatıyorum. Ve bir tane serum halka alıyorum burada. Bir zincirle sabitliyorum. İpimle tığımın arasından geçirdim halkamı diğer tarafa. Tekrar bir zincir ve bakın bütün ilmeklerime tekrardan burada bir sık iğne yaparak sabitliyorum. Halkamı sabitlemiş oldum. Şimdi burada tekrar 8 zincir ve hemen sıradaki tığ battıya batıyorum. Bu serum halkayı koyduğumda arada bir tane tığ battısı boş bırakmıyorum. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Ve tekrar bir defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Yuvaya girdim. 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Hepsini birden kapatıyorum ve üzerine başlangıçta 6 zincir çekiyorum. Ve tepe noktasında ilmek arka tarafta oluyor. Bakın burada bir tane ipimiz oluyor. Tam gösteremeyebilirim ama tığımı aldıktan sonra göstereceğim. Bakın tığımın üzerinde şu an. Buraya kapatıyorum. Tekrar 5 zincir. Aynı noktaya kapatıyorum. 5 zincir. Tekrar aynı yuvaya kapadım. 3 tane pırpırımız oldu. Bu şekilde ve tekrar 8 zincir. Bir tığ battısı boş bıraktım. Hemen ikinci tığ battıya kapatıyorum. Burada 2 zincir çekip bırakacağım. Evet, 2 tane çimen yapıp bir tane çiçek yuvası hazırlıyoruz. Bu şekilde devam ediyor gördüğünüz gibi. Şimdi hemen çiçek kısmına geçelim. Evet, renkli ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum.
Ve burada halkamız vardı. Halkanın ortasından ipimi sabitliyorum. Şimdi aslında bu kenara gelecek ama halkayı doldurdukça zaten kendiliğinden yerine oturacak. 1, 2, 3, 4, 5 zincir tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve dibine kapadım. Aynı şekilde 5 zincir dibine kapatıyorum. 4 oldu. 5, 6, 7, 8. Evet, her defasında 5 zincir çekiyorum. Şimdi şu başlangıç ipimi de alttan yürüteceğim. Tekrar 5 zincir. Halkayla birlikte ipimin de üzerine kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar 5 zincir. Dibine kapadım. Aslında burada sayı da çok önemli değil. Halkanız doluncaya kadar bu şekilde ilerliyorsunuz. Şu anda yine de ben sayayım, sizlere de fikir olsun. 3, 6, 9, 10 oldu. Tekrar 5 zincir. 11, 12, 13. Evet, ben 14 tane de bırakacağım. Ve 14 oldu. Şimdi burada bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Bakın. Bu şekilde. Şimdi alttan yürüttüğüm ipimi rahatlıkla kesebilirim. Diğerini de çakmakla yakacağım. Evet, hemen şu kısmı da çok az çakmakla yaktım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben şimdi hemen diğer renklerle birer tane daha çiçeğimi hazırlayıp modelimin son haliyle geliyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben iki tane daha çiçeğimi hazırladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel, böyle çıtı pıtı çiçekler olan bir model oldu. Çimeni birazcık zahmetli ama üzerinin çiçeklerini yapması çok zevkli. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir beğeni yaparsanız beni mutlu edersiniz. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.